Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rastgele karakter yapma videosu yapacağız.
Ve
Şimdi şu şu karakterimizi seçelim. Kava vücudu.
ben yapacağım.
Tamam. Saç bir, seç bir tane saç. Bu, bu saç olur mu hiç? Bu ne oğlum?
Dur. Hı. Bura. Kimim ben?
Hı. Şimdi kadar iyi. Bir dakika. Biraz vücudunu da şey yapalım. Güzel. Kıyafet seç bakalım. İlk önce alt seç. Tamam. Üst de seç. Hiç yakıştı mı ya? Bakayım şöyle. Ama aslında bu olur. Şimdi aksesuarlara geçelim.
Şapka.
Şapka ne istersin? Ee, seç bakayım hadi. Hmm, hiç yakıştı mı ya? Bak şunu seç daha iyi ya. Bak bu da siyah. Heh, şu oldu. Ya da hiç şapka takmayalım ya.
Abla.
Daha iyi görünüyor şu an. İşte, gözlük bakayım. Yok, gözlük takmayalım. Ee, buradan da bir şey takmayalım. Seç bir tane istersen.
Arka.
Seç bakayım. Bir tane seç. Dakika şurada bakalım. Bak burada kaykay var. Bakalım şuraya da. Hiç görünmüyor ama neyse. Ha, görünüyormuş aslında. Kaykay simit taşıyor. Neyse. Sizde var mıdır bu simitten arkadaşlar? Varsa abone olun lütfen. De yorumlara yazın. Şimdi animasyon seçelim.
Bir, bir on bir ne olacak?
Hangi animasyon seçsem bakayım. Bu olsun. Ah, evet arkadaşlar, karakterimiz böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.